Herkese merhabalar. Bugün sizlere bu aralar gerçekten ben de çok stop oluyorum. Stop olduğumuzda kendimizi mi suçlamalıyız yoksa stratejimizi mi, stratejimizin doğru olup olmadığını mı düşünmeliyiz? Bunun gibi şeyler konusunda ya da market maker'ın sizin istediğiniz yönde neden gidip gitmediği hakkında konuşacağız. Bu biraz psikoloji üzerine bir yayın olacak ama teknik bilgiler de var içerisinde. Şimdi şöyle, stop olduğumda ben ilk neyi sorguluyorum? Kendimden örnek vereyim sizlere. Benim bir stratejim var. Belli bir risk ödül oranım var. İşlem açtığım bir tane parite var. Belli bir seans aralığım, bir de bias'ım var. Bunlar zaten benim ana temel taşlarım. Bunlar olmadan hepsi doğru orantılı bir şekilde, hepsi uyumlu bir şekilde ben zaten işlem alıyorum. Şimdi stop olduktan sonra şunlara bakıyorum. Benim bias'ım doğru muydu? Bias'ım doğruydu. Mesela. Stratejime bağlı kaldım mı? Kaldım. Risk ödül oranım 1'e 2 idi. Gene risk ödül oranıma da bağlı kaldım. Parite. Parite dışında da herhangi bir paritede işlem açmadım. Seans aralığım gene aynıydı. Değişmedi. Peki ben neden stop oldum? Arkadaşlar market bazen gerçekten de sizin öngörebildiğiniz şekilde ya da o yönde hareket etmeyebiliyor. Bu tamamen marketin ne yapacağı üzerine kurulu. Marketin ne yaptığını %100 bilemeyiz. Sadece bizim bias'ımız, stratejimiz, risk ödül oranımız, paritemiz ve seans aralığımız belliyse belirli bir setup'ımız, risk ödül oranımız, ne diyeyim sizlere, disiplinimiz varsa market maker bile bizim istemediğimiz yönde gitse, yani stop olsak üzülmenize ya da stratejiyi sorgulamanıza gerçekten de gerek yok. Yani bunlar belirliyse emin olun ki market maker sadece o gün o istediği yöne doğru gitti. Bunu öngöremediniz, stop oldunuz, yapacak bir şey yok. Sizinle ilgili bir şey yok, stratejinizle ilgili bir sorun yok ya da ne bileyim trade atış tarzınızda herhangi bir sorun yok. Grafik analizinizde herhangi bir sorun yok. Kendinizi sorgulamayın. Suçluyu siz değil de marketin o gün gerçekten de sizin lehinize değil de istediği yöne gittiğini düşünün. Zaten bunlardan herhangi biri doğru olmasa, mesela bias yanlış olsa diyebilirsiniz ki bias yanlıştı, bu yüzden ben stop oldum. Bu tamamen doğal. Ama sizi gerçekten de ben de yaşıyorum. Zorlayan şey bütün şartların, bütün konfirmelerin uyup da sizin stop olmanız. Bu gerçekten psikolojiyi yoran ve stratejiyi de işte bu zamanda, bu zaman aralığında sorguluyorsunuz. Bunu ben de çok yaşıyorum.
Ama inanın ki marketin ne yaptığını ya da ne yapacağını %100 bilemeyiz. Bias'ımız %100 doğru bir şekilde analiz edin. Market o gün bullish'ten bearish'e dönmek istiyordur. Bearish'e döner. Sizin de long pozisyonlarınız stop olur. Market tamamen bu şekilde hareket ediyor. Son 2-3 haftadır Nasdaq tarafında özellikle longçuların ya da shortçuların, yani bias'ı doğru şekilde tahmin etseniz New York EM seansta sizi manipüle edip sizi stop ediyor. Yani bias da doğru orantılı bir şekilde gitmiyor. Market kırımına doğru gidiyor. Yani o yüzden sizden kendinize belli bir strateji oluşturun. Belli bir risk öde oranınız olsun. Tek bir paritede, tek bir seansta kalın. Bir de bias'ınızı doğru belirlemeye çalışın. Gerçekten başka yapacağınız herhangi bir şey yok. Başka ihtiyacınız olan herhangi bir şey yok. Bakın bu çok önemli. Market istediği yöne gider. Sorgulamayın. Neden stop oldum diye. Sen kurallarına uydun mu kardeşim? Uydun. Market istediği yöne bırak gitsin. Stop oldun mu o gün oldun. Risk öde oranın var zaten. 1'e 2 alıyorsun, 1'e 3 alıyorsun, 1'e 5 alıyorsun. Zaten stop olacağız. Bu bir gerçek. Ama hepsine uyup da stop olmanız, biliyorum psikolojik olarak sıkıntı, bu videoyu da bunun için çektim. Market o gün istediği yöne gitti diye kabullenin arkadaşlar. İşlemi aldıktan sonra, stop olduktan sonra bir checklist hazırlayın bu şekilde. Bias'ınız mı yanlıştı? Tamam, sıkıntı bende. Ama hepsi mi doğruydu? O zaman market suçlu. Bu kadar basit. Sadece devam edin. Devam edin. Risk öde oranınız olduğu sürece, böyle bir şekilde disiplinli bir şekilde gittiğiniz sürece hem fon geçeceksiniz arkadaşlar, hem de kendi kişisel bakiyenizi düzenli bir şekilde büyütebileceksiniz. İstikrarlı bir şekilde gelir arttırımına gidebileceksiniz arkadaşlar. Bu video bu kadardı. Biraz psikolojik bir videoydu. Tekrardan iyi seyirler diliyorum sizlere.